Bakalım hafta sonu neler gördük neler. İstanbul'da metrobüs kazası olduğunu, bir kişinin hayatını kaybettiğini, onlarca vatandaşın yaralandığını gördük. İki yakası bir araya gelemeyen İstanbul, iki düşmanı bir araya getirecek. Çünkü Ukrayna ve Rusya arasındaki barış görüşmelerinin İstanbul'da yapılacağını gördük. Erzurum'da sekiz kez alkollü araç sürerken yakalanan O E'nin ehliyetine iki bin altmış yılına kadar el konulduğunu gördük. Bu adamı ehliyetsizlikle ıslah edeceğinizi sanmıyoruz. Gerekirse paten sürer yine o trafiğe alkollü çıkar gibi. Bir tır şoförünün yanlış yöne girdiğini, trafik polisinin devam edersen ceza yazarım demesi üzerine yaz ama helal etmiyorum dediğini, her helal etmiyorum dediğinde de polisin cezayı biner biner arttırdığını gördük. Ayrıca şoför tırla ekmek almaya gittiğini söyledi. Biz kendisine yürekten inandık. Düğün salonunda çalınan şarkılar için düğün başına altmış beş T L, yıllık altı bin beş yüz T L telif ücreti ödeneceğini gördük. Yeni evlenecekler artık anonim şarkılardan devam edecek ya da kendi bestelerini yapıp gelecek.
Senin ananı.
Ben sana yazmadım.
Evlilik demişken devletten evlilik kredisi alanların çocuk sahibi olmaları durumunda kredi borçlarının silinebileceğini öğrendik. Ee, benim bir işim var da videoyu burada bitiriyoruz. Bakalım yarın neler göreceğiz neler.